Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Karıştırma kabına üç tane yumurta alıyorum. Mutlaka yumurtaların oda ısısında olmasına özen gösterelim. Bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve bu ikiliyi bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Her zaman sizleri tatlı ve kek yaptığımda söylediğim bir önemli püf noktası yumurtanın oda ısısında olmasıdır arkadaşlar. Niçin bu önemli? Hem şekerin erimesine yardımcı oluyor hem de kek ve tatlılarınız çok güzel kabarıyor. Gördüğünüz gibi istediğim renge ve kıvama geldi. Yaklaşık bir beş altı dakika mutlaka çırpalım arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Kuru malzemeleri de mutlaka eleyerek kullanalım. Un elendikçe havalanır ve daha güzel kabarır. Gerçekten bunlar önemli püf noktaları arkadaşlar. Tüm detaylarını sizlere veriyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekledim. Eğer ki elemeseydik bu gördüğünüz topaklar içerisine e, girecekti ve güzel bir görüntü olmayacaktı. Tel çırpıcıyla da şöyle ezdikten sonra iyice eledim. Öncesinde bir tel çırpıcıyla çırpıyorum ve daha sonra mikserin düşük devrinde çok az çırpacağım. Kesinlikle bir önceki çırpma işlemi gibi uzun çırpmayalım. Aksi halde yumurtaları söndürür ve e, kekiniz kabarmaz. Çok az çırptım. Kıvamı da bu şekilde olacak. Eğer e, kıvamını tutturursanız sünger gibi nefis bir e, pandispanya göreceksiniz arkadaşlar. Eğer çok aşırı koyu yaparsanız e, o süngerimsi e, görüntü olmayacaktır. Şöyle birkaç kere yere vurduktan sonra yüz altmış derecelik önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Kekim fırında pişerken ben de kremasını hazırlıyorum. Tencereye üç su bardağı süt alıyorum. Yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağından bir parmak eksik un ekliyorum ve şöyle ocağın altını açmadan biraz çırpıyorum. Evet, iyice çırptıktan sonra ocağı açtım ve sürekli karıştırarak kremayı pişiriyorum. Krema soğuk olacak arkadaşlar. Soğutacağız. Daha sonra içerisine krema ekleyeceğiz. Şöyle istediğim kıvama geldi. Bu durdukça zaten koyulaşacak. Biraz sonra da göreceksiniz. Evet, soğuması için balkona bıraktım. Bu arada ben de keki ıslatmak için şöyle küçük bir tavanın içerisine bir buçuk su bardağı süt alıyorum. Ve bir buçuk yemek kaşığı kakao ekliyorum.
Şöyle iyice çırpıyorum. Çok aşırı pişirmeyeceğiz. Sadece ısıtacağız. Çünkü biraz sonra içerisine çikolata ekleyeceğim. Şeker eklemedim. Evet, bu kadar ısınması yeterlidir. Artık sütümüz ısındı ve içerisine şöyle beş parça bitter çikolata ilave ediyorum. Çubuk şeklinde bitter çikolatalarım vardı. Onları ekledim. Dilerseniz eklemeyi de bilirsiniz. Sadece e, süt ve kakaoyu biraz da şeker ekleyerek ısıtabilirsiniz. Kekim fırından çıktı. Çok da güzel kabardı ve üzerini görmenizi isterim. Sünger gibi inanılmaz güzel bir e, kek oldu arkadaşlar. Pandispanya oldu. Şöyle tersini çeviriyorum. Daha iyi sütünü çekmesi için. Eğer siz ters çevirmeyecekseniz yağlı kağıt kullanmadan kekinizi tepsiye alabilirsiniz. Keki ılıdıktan sonra çevirdim. Aynı şekilde ıslatmış olduğumuz kakaolu süt de ılık. Kesinlikle sıcak sıcak eklemeyin. Aksi halde kekiniz hamur gibi olabilir. Evet. Islatmış olduğumuz kek bir kenarıya aldım ve soğuyan kremayı şöyle çırpıyorum ve içerisine bir paket iki yüz milimlik krema ekliyorum. Eğer krema eklemeyecekseniz ya da evde yoksa krem şantiyi de ilave edebilirsiniz. Mutlaka bu kremanın içerisine ister krema ister krem şanti ekleyin. Aksi halde tek başına krema güzel olmaz. Çünkü biraz önce de gördüğünüz gibi biraz dondu. Kremayla kıvamını buldu gördüğünüz gibi. Şöyle kekimizin üzerine alıyorum tatlımızın. Kek diyorum sürekli ama her tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle iyice düzenledim. Çok aşırı da e, dümdüz olmasını beklemeyin. Çünkü üzerine biraz sonra kakao ekleyeceğiz. Buzdolabında yaklaşık ben dört beş saat beklettim arkadaşlar. Ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli olur. Dolaptan çıkardıktan sonra üzerine bolca kakao serpiyorum.
Bir nevi tiramisu'ya benziyor ama bizim bugün yaptığımız tatlımızın adı piyona kek. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Bıçağınızı her kestiğinizde mutlaka temizleyin arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tatlımızı dilimledim. Üzerine de çikolata parçacıkları koydum. Şöyle sizleri yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel pasta lezzetinde harika bir tarif oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. İnanın bir tepsi piştiği an bitti. O kadar lezzetli oldu. Islak ıslak keki, e, brownie lezzetinde, üzerinde kreması ve kakaosu gerçekten efsane bir lezzet diyorum. Kendiniz evde pratik bir şekilde pastalar, tatlılar yapabilirsiniz. Hiç de zor değil arkadaşlar. Çünkü tüm sırları, tüm püf noktalarını videomda sizlerle paylaşıyorum. Hiç eksiksiz, bundan emin olabilirsiniz. Evet, şöyle çatalla da dokusunu göstermek istiyorum. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Tariflerimi deniyorsanız, yapıyorsanız yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, keki nasıl ıslak, nasıl güzel. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Kreması ayrı bir lezzetli. Bu kremayı bütün pasta tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.